Arkadaşlar bugün kesit oynuyoruz. Birinci oyunumuz böyle. İki oynayacağız. Oynamıştık ikincisi. Bu ne oğlum? Bu oyuna ne olmuş? Bu ne? Ne oğlum? Bunu Zıprınki'den mi çaldınız? Bu ne oğlum? Bunu Zıprınki'den çalmışlar. Bu Zıprınki değil mi ya? Çalmışlar ya. Zıprınki. Oğlum istemiyorum.
Ne?
Clacker'ın oyunu bilmiyorum. Aa! <laughs> Clacker ismi düşmüş. Aa! <laughs> Kaçtan Clacker'ın. Aa!
Kaç oldu?
Döndür döndür. Aa! Kafama atlıyor şerefsiz. Oğlum sen bir kaçtırmadın ya bizi. Aa, ya bu benim peşimi bırakmıyor. Lan yapma oğlum. <laughs> Üstüme atlıyor bak. <laughs> Bak şöyle üstüme atlıyor. Aa! Yeter lan, oynamayacağım. Oğlum. Tamam. Oğlum hayır hayır hayır. İn lan git. Aha, aha, aha. Bu ne oğlum? Şeker. Bu dinozor gibi bir insana yedireceğiz galiba.
Dinozor gibi bir varlık.
Oğlum senin boğazın ne kadar kaygan. Kaymıyor ya.
<laughs> Evet.
Bu ne? Bu ne oğlum? Sen bunu yersen bir şey olmaz değil mi? Lan yesene şunu. Nimet lan bu
Nimeti niye az tükürüyor?
Tükürüyor ya hayvana bak.
<coughs> Bu nasıl oyun?
Ya bu nasıl oyun? Bu ne oğlum?
Balık gemi atıyor. Among Us bize. Değil mi abi?
Büyüdüm. Büyüyorum.
Şimdi onu yiyeceğiz.
Ben büyüyorum ben.
Büyüdük.
Büyüyoruz arkadaşlar.
Şimdi Among Us'u yiyebiliriz.
Hayır, yemiyoruz. Bunu da istediğimiz kadar büyüyebiliyoruz galiba. Yedim şey. Oğlum, dev gibi olduk ya. Akvaryuma sığmıyoruz.
Evet.
Şimdi seni yiyebilirim.
Yemiyoruz. Bu oyun galiba büyük büyüme oyunu.
Oğlum, ben akvaryuma nasıl gireceğim? Akvaryum. Oğlum. Simon. Ben, hayır, hayır. Simon beni yedi.
Oh.
Lan ısırma, ne yapıyor? Oğlum ısırma. Lan gelmese.
Ah, geldi.
Aha. Oğlum beni suya atıyor bu hayvan. Nasıl? <laughs> Aa, bu ne? Evet. Horror Sprunki'yle. Ne oğlum ya? Ben neyim ya? Gidiyoruz öyle. Find the hole oldular. Ben şimdi onlar benim takımımda. Oha. Find the hole sesleri geliyor. Oluyor oğlum. Lan ön kaldırdık arabayla.
Bu araba bence Tofaş.
Evet.
Oy. Tesla yamuk araba geldi. Yamuk arabaya bakın.
Oy.
Ters döndü. Bu kadar iyi araba ben görmedim.
Evet, ters döndü ama hala gidiyor.
Yamuk araba. Yamuk ara. Yamuk araba. Yamuk araba geliyor. Yamuk arabayla gidiş. Ne oldu orada? Oh, oh, oh. Esmer videosu çekmeyecek. Aa, bu Sprunki videosu.
Fanbot var.
Oğlum ben de çekmek istiyorum. Bu ne şimdi? Aa, Sprunki. Aa. Tanner, Tanner, Tanner.
Abi bu Sprunki de dövme oyunu değil. Şarkı yapabiliyorsun böyle.
Tanner, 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 Tanner.
Fanbotu Black'i koysana.
Tanner, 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 Tanner.
Black. Abi Black'i koysana.
Yok koymayacağım. Tanner'da oyun oynuyorum. Nır. Ne ne Tanner, Tanner.
Fanbotu da koysana bir yanına.
Hadi yat orada.
Demir ay.
Lan yanlışını koydum fan. Computer'ı koydum.
Teddy Bacon. Aa, Grey'ler geliyor.
Lan ne oluyor oğlum? Oğlum ne oldu oğlum? Oyun kasıyor. Ne oluyor?
Mr. Tree'ler. Muratlar var.
Dağlar geliyor her taraftan. Ne oluyor? Güneşler var. Güneşler. Bu oyun bu kadar yeterli. Oğlum beni öldürecek mi? Oğlum nereden bu geliyor? Roket yemeyeceğim.
<coughs> Abi niye öyle yeşilleri öldürüyorlar bu kırmızılar biliyor musun? Çünkü bu kırmızılar yeşillerin düşmanı. Tamam mı? Bak.
Uy, troll face. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ha, bunları savaştıracağız. Oğlum bu tipler ne ya?
Evet, bence bunlar daha iyi.
<laughs> Oğlum bu helikopter mi böyle uçuyor lan? Lan aşağı düşeceksin. Düşüyorsun. Düştün. Ne? Oğlum. Aynı oyun. Değil mi? Yardım et, bana yardım et. Ben bombalar hepsi patladı. Ekran gitti. Ha, gidin lan diye.
Aa, Spunky sesleri geliyor. Funky, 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 funky. Ne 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 ne. Funky, funky.
Bilek koysana.
Ya para yetmiyor para.
Pambot koysana.
Funky, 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 funky.
Abi karnı da koysana.
Para yetmiyor para.
Senin kaç paran var?
31. O 50 lira. Funky, funky, ne funky, funky, funky.
Karnı da al.
Allah.
Karnı
Ya böyle saçma bir oyun işte. Seni öldürürüm oğlum. Ne oldu lan bana? Kediye dönüştüm. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa, Simon var. Simon ne yapıyorsun karşımda?
Aha, Rahat.
Brad'ı öldürmeye çalışacağım.
Asıl kimmiş mal biliyor musun sen? Ha? Asıl kim mal? Biliyor? Asıl kim? Asıl sensin.
Sensin.
Valla. Evet.
Brad'ı öldürmeye çalışacağım. Aha ne oldu?
Mal diyen son gülen iyi güler.
Aha Brad'ın kutusu.
Su içti. Rahat da su.
Brad seni patlatacağım, patlatacağım.
Çekiç var orada.
He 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 he.
Thor'un çekiciymiş. Değil mi? Değil mi abi? Thor'un çekici.
Oğlum sen o kadar acıya nasıl dayanıyorsun? Onu düşünüyorum ben.
Evet, bileğe dayanıyor. Bileğe dayanmıyorsun da buna nasıl dayanıyorsun onu düşünüyorum ben.
Bak şöyle sana patlatacağım.
Bu oyun galiba Brad'ı dövme oyunu. Değil mi abi? Bu oyunda sadece Brad'ı dövüyorsun.
Brad, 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 sana vuracağım kendi kafana. Kovanda, kova, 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 kova.
Keşke Grey de olsaydı.
Oğlum bu ne? Sprunki ile alakalı bir oyun. U E R R O O O O O.
Oranı.
Tamam okudum. Loading diyor, yükleniyor.
Brad var.
Abi zorunuz.
Bizim evet. Freddy var. Ne yapıyorsun kanki?
O benim, o biraz sinirli benim. Buraya computer. <laughs> Oğlum çık, gidemiyorum ben. Hepsini dedim işte. Aha Pinky. Ne yapıyorsun lan sen? Dın.
Ve Grey ve <laughs>
Grey vs zombiler. Uy.
eşekler üstümüze atlıyorlar. Değil mi?
Git lan. Git lan. Şimdi konuş lan. Ne oldu?
Grey git.
Say yok mu?
Yok sen, evet, sen de say olmak istiyorsun.
Say.
Ben de
Lan benim karakterim nerede?
abi
Uy, tek uçan tekme.
zombilerin düşmanı değil mi?
Grey'le gidiyoruz.
Havaya attık tabii.
Grey şu an çok mutsuz ve onları öldürmemiz lazım.
Grey mutsuz değil, sinirli.
Ray'in yüzü asılmaya başladı. Ben bu zombiler sonsuza kadar gidiyor.
Neyse boşver. Catnap var. Catnap.
Ketçap var.
Bu ne oğlum? Astro var.
Astro toy.
Gel Astro tuval. Bakalım oğlum bu ne lan? Sana şimdi ayıcık adam sana şimdi oraya vuracak.
Evet, Smart videosunu çekiyoruz. Castle videosunu belli değil.
Ama buna yemek yedireceğim. ASMR çekiyoruz ama yemek yedirmem lazım.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha? Devam.
Oğlum senin çatalın nerede oğlum? Hayvan. <laughs> Böyle bir yine oyun.
Üçgenler.
Aa! Suplinki'nin çakmasından kaçıyoruz herhalde.
Biz buraya
Ay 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 ay.
Sprunki'nin çakmasından kaçıyoruz.
Öldüm. Draw a cat. Oğlum ben kedi nasıl çizeyim lan?
Deli misin oğlum? Şaplak at.
Ama resmim güzeldir bunu bil. Oha ne oluyor lan? <laughs> Dev tenis topu beni üstüme geliyor. Dındır dındır. Lan oğlum ne oluyor? Dındır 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 dındır. Oğlum çarpıp çarpıp duruyor bana. Aa, Astro. Seninle şimdi işimiz var. Sprunki'yi çalmayacaktın. Seni öldürmek zorundayım. Sana bu rahatlığı aynı anı yaşamak zorundayım.
Abi şu ne?
Bilmiyorum.
Ata P2 değil mi?
Horror. Ya yaptığı şey ya. Eskisi daha güzel.
ASMR videosu.
Hadi ye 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 ye. Annem. Aha, bunlar ne? Aa, Mr. Sun. Ne yapıyorsun sen?
Sandra.
Oğlum dursana bir yerinde dur ya.
Dın dın dın. Abi yap, ben bir şey yapacağım. Dın dın
Dın dın dın dın dın dın dın dın dın dın dın dın dın dın.
Keşke PS2 de olsaydı.
Bir dakika lan. Lan oğlum git. Oğlum git. Peşi yok ki.
Dın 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 dın.
Sadece Oğlum dur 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 dur. Hadi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Öbür videolarımızda izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.